Hizmetle başlayan, hicretle şahlanan, gurbetle derinleşen ve nihayet vefat ile şereflenen hizmet erlerinin, adanmışların dünya yüzünde rahmet-i Rahman'a seyahatidir mefküre yolculuğu. Aç herkese açabildiğin kadar sineni, ummanlar gibi olsun. İnançla geril ve insana sevgi duy. Kalmasın alaka duymadığın ve el uzatmadığın bir mahzun gönül. İyileri iyilikleriyle alkışla. İnanmış gönüllere karşı mürüvvetli ol. İnançsızlara öyle yumuşak yanaş ki kinleri, nefretleri eriyip gitsin ve sen soluklarında daima Mesih ol. Yolların en renklisinde ve beyanların en çarpıcısıyla göklerle alışverişinde bir yüce rehberin arkasında olduğunu unutma. Unutma ve bu hususların bir tekine bile sahip bulunmayanları düşünüp insaflı ol. Kötülükleri iyilikle sav. Görgüsüzce muamelelere aldırış etme. Herkes davranışlarıyla kendi karakterini aksettirir. Sen müsamaha yolunu seç ve töre bilmezlere karşı âlicenap ol. Sevgiyi sevip düşmanlığa düşman olmak, inançla coşan bir kalbin en mümeyyiz vasfıdır. Herkesten nefret ise ya gönlü şeytana kaptırmışlık veya bir cinnet eseridir. Sen insanı sev, insanlığa hayran ol. Sakınıp bir kere dahi olsa nefsin hakemliğine düşmemelisin. Zira ona göre senden başka herkes mücrim, her fert de talihsizdir. Bu ise en doğru sözlünün beyanında şahsın helakı demektir. Sen nefsine karşı oldukça sert, başkalarına karşı da yumuşaklardan yumuşak ol. Başkalarını sana sevdiren ve onları senin nazarında sevimli kılan tavır ve davranışlarına dikkat et. Unutma ki aynı şeyler senin de sevilip beğenilmene vesile olabilir. Daima insanca davran ve merhametli ol. Hakkın sana karşı muamelesini ölçü kabul edip halka karşı öyle davranmalısın. O zaman halk içinde hakla beraber olur, her iki yalnızlığın vahşetlerinden de kurtulursun. Yaratıcının nazarında ne olduğunu gönlünde ona ayırdığın yer ile, halkın katında mevkini de onlara karşı olan tavırlarınla tartıp değerlendirebilirsin. Hak'tan bir lahza gafil olma ve insanlar içinde insanlardan bir insan ol.
İnanan insanların sana kötülük yapabilecekleri ruhuna iyiden iyiye yerleşmişse, bunun bir muhakemesizlik ve aklın kılletinden, bir nefse zebun olma ve ruhun zilletinden meydana gelmiş olduğunu bil ve hemen gönlünü hoplatacak, gözünü yaşartacak bir Rabbaniye müracaat et. Hasılı insanlar içinde sevgi ve itibarını korumak için hak için sev, hak için nefret et ve gönlü hakka açık bir insan ol.